İncir pestili, Ağustos ve Eylül aylarının en bol en lezzetli meyvelerinden incirin lezzeti ileri zamanlara da taşımak için çok doğru bir seçenek. Şeker kullanmadan yapabileceğiniz incir pestilinin lezzetini ve besin değerini cevizle artırmanız da mümkün. Özellikle çocuklar için çok faydalı olan incir pestilini bu yaz siz de denemelisiniz. Kolay gelsin. Yapımı için malzemeler: 2 kilogram incir, 1 su bardağı dövülmüş ceviz, 1 su bardağı su. İncir pestili tarifi nasıl yapılır? İncirleri yıkayıp soymadan 3 ila 4 parçaya bölün ve tencereye alın. Üzerine suyu ekleyip incirler iyice yumuşayana kadar arada karıştırarak pişirin. Yumuşayan incirleri el blenderıyla ezip püre haline getirin. Fırın tepsisine pişirme kağıdını serip hazırladığınız püreyi üzerine yayın. Dövülmüş cevizi de incirlerin üzerine serpiştirip pestilinizi güneşe koyun. 3 ila 4 gün boyunca kuruttuğunuz pestili rulo yapıp şeritler halinde kesin. Sıkıca kapalı bir kavanozda buzdolabında saklayabilirsiniz. Afiyet olsun.